Übey bin Kâb radıyallahu anh diyor ki, gecenin üçte biri geçince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyanıp kalktı ve şöyle buyurdu. İnsanlar, Allah'ı zikredin, Allah'ı zikredin. Yeri yerinden oynatan birinci sur üflenecek. Arkasından ikincisi gelecek. Ölüm bütün şiddetiyle gelip çatacak. Ölüm bütün şiddetiyle gelip çatacak.
Hazreti Peygamber'e, ben sana çok salavat-ı şerife getiriyorum. Acaba bunu ne kadar yapmam gerekir diye sordum. Dilediğin kadar yap buyurdu. Dualarımın dörtte birini salavat-ı şerifeye ayırsam uygun olur mu diye sordum. Dilediğin kadarını ayır ama daha fazla yaparsan bu senin için hayırlı olur buyurdu. Öyleyse duamın yarısını salavat-ı şerifeye ayırayım dedim. Dilediğin kadar yap ama fazlasını yaparsan bu senin için daha hayırlı olur buyurdu. Ben yine şu halde üçte ikisi yeter mi diye sordum. İstediğin kadar ama artırırsan senin için çok daha hayırlı olur buyurdu. Öyleyse duaya ayırdığım zamanın hepsinde sana salavat-ı şerife getirsem nasıl olur? Deyince, o takdirde Allah senin bütün sıkıntılarını giderir ve günahlarını bağışlar buyurdu.